Hayatım nereye gidiyoruz? Çatlayacağım meraktan.
Seni bugün dünyanın en özel adamıyla tanıştıracağım.
Ali nereye geldik söyleyecek misin?
İki dakika daha sabret.
Allah Allah.
İşte Miranda'yım.
Hoş geldin Gözde kızım.
Hoş bulduk, merhaba.
Geç yavrum, geç.
Hoş bulduk dayıcım.
Canım.
Aslan dayıcım benim be. Çok kral sofra yapmışsın gene. Ellerine sağlık senin, senin ellerine sağlık.
Gözde kızım kusura bakma, sana layık bir sofra değil ama.
Olur mu Miran amca, her şey çok güzel. Aa.
Müzik yapayım dedim, benim antikanın inadı tuttu gene.
Ya.
Dayıcım, hastaneden yeni çıktım be. İçmesen.
Rakı içen öldü de su içen ölmedi mi be evlat? Rahmetli dedem Kevork tam doksan iki yaşına kadar içti bu mereti. Ben daha gencim, merak etme bir şey olmaz.
Kaç yaşındasınız Miran amca?
Ruhum on sekiz, bedenim kırk, nüfus altmış dört kızım. Gidip de geri gelmeyenlere, gelecek olan güzel günlere, sizin sağlığınıza çocuklar.
Sağlığına dayıcım. Sağlığına.
Sağ olun.
Bugün de güneşi devirdik. Yarınki güne bakacağız artık.
Hayırdır Miran amca, gözünüz daldı.
İnsanın gözü dalınca ya misafir gelirmiş ya da gökte bir yıldız kayarmış.
Derler ki yıldızdır o kayanlar gökte. Bence gökyüzü taş atıyordur sevgilisinin penceresine.
Bu dizeler kimden Ali Bey?
Yok vallahi bu sefer internetten buldum. <laughs>
Çocuklar siz rahatınızı bozmayın, ben hemen geliyorum.
Nereye dayı?
Ne zamandır çalmıyordum ama bu güzel gecenin şerefine size bir şarkı söylemek isterim.
Çok mutlu oluruz.
Gündüzüm seninle, gecem seninle. Beyhude geçti bu ömür derdinle. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Sevgilim saçların zannetme solmaz. Dünyada sevenler bahtiyar olmaz. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.
Bravo.
Ağzına sağlık dayıcığım.
Sizin ağzınıza sağlık çocuklar. Ee, bu güzel şarkının üstüne bir Türk kahvesi içilir değil mi?
Aa ben yaparım. Siz keyfinize bakın. Tamam?
Malzemeler mutfakta güzel kızım.
Tamam oldu.
Evlat, bu kız sana deli gibi aşık. Hem de öyle trilyoner kızına falan benzemiyor.
Vallahi iyi söylüyorsun, hoş söylüyorsun da dayı. Çok yalan söyledim be kıza. Hı? Çok yalan söyledim. Ne diyeceğim şimdi?
Şu anı kurtaralım da sonra ben aşkımı kalbime gömer. Efendi gibi şeker çıkar giderim.
O kadar kolay mı bu işler evlat? Bak beni iyi dinle şimdi. İnsan gerçek aşkı hayatında bir kere bulur. Ben de bulmuşudum. Sultan. Ama ben Ermeniydim, o Türk. Ermeni olduğumu ona söyleyemedim. Korktum. Çünkü biliyordum ki bana kızı asla vermeyeceklerdi. Ama daha sonra bu yalanla yaşamayı kendime yediremedim. Sultanı kalbime gömüp kaçtım. Ama şimdi düşünüyorum da o zamanlar biraz daha cesaretli olsaydım, savaşsaydım aşkım için, şimdi onunla beraber yaşlanmış olacaktım. Sen beni iyi dinle. Anlat kıza her şeyi, ne olacaksa da olsun.
Kahveler geldi.
Ay teşekkürler kızım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.